Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber FNAF 2 oyununu oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunda güvenlikiz arkadaşlar. Gece saat 12'de olaylar başlıyormuş. Böyle bir oyun varmış.
Yok ya.
Neyse hiç uzatmadan hemen başlayalım. Biz tam olarak bir görevliyiz arkadaşlar. Türkçesine baktım, Türkçesi yok arkadaşlar. Bakın burada da gazete var. Halbanten bir şeyler diyor. Saat 12 bir gün galiba öyle bir şey yazıyor. Başladık. Burasına basalım. Bakın arkadaşlar böyle bir kameralar falan var. Burada her şeyden kontrol edeceğiz. Buna basarak canavarın gelmemesini sağlıyoruz. Bazen gelince buraya böyle basınca kaçıyormuş arkadaşlar. Bakın burada da maske var. Eğer yaratık gelirse böyle maske takacağım. Oyunumuz daha başlamadı, hadi ya. Oyunumuz başladı. Harekete geçtik. Şöyle böyle sürekli basacağız arkadaşlar. Arkadaşlar eğer ne kadar çok basarsak yaratık gelmeyecek. Arkadaşlar oyun yavaş yavaş zor olacak. Böyle saatleri geçecek. Bu oyunda bölümler var arkadaşlar. Bu bölümleri geçmeye çalışacağız. Şöyle yavaş yavaş geçelim arkadaşlar. Dolduralım. Bakın bu yaratıkları görüyor musunuz? Bir şey var mı? Yok. Her şey kontrol altında.
Allah Allah. <laughs>
Işık açıyorum ara sıra. Gelebilir. Eğer arkadaşlar böyle oyunlar seviyorsanız, böyle tarz oyunları seviyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım bir şeyler var mı? Yok. Hala bir şey yok. İnşallah bu bölümü geçelim. Az kaldı arkadaşlar, bitiyor. Hadi bakalım. Ya hadi bit artık. Açılmıyor. Maske mi takayım? Şu an gerildim ya. Aa orada. Tak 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 tak. Gördünüz mü arkadaşlar orada. Maskemi taktım yanıma gelmesin diye.
Bu müzik çalınca demek ki geliyormuş. Oh be, geçtik arkadaşlar. 12 2 gün. Yok. Bunun anlamını bilmiyorum ya. Saat 12. Ha, saat 12 2 geçiyor galiba. Onun gibi bir şey. Telefon çalıyor. Gene geçelim şu telefona bas. Çok konuşuyor ya. Oyun gitgide zor oluyor arkadaşlar. Yavaş yavaş oyun zorlanacak. Etrafa da bakalım başka neler var. Bu da kim lan, dayı ölmüş. Ay. Üstüme zıplayacak diye korkuyorum. Şu an her şey yolunda arkadaşlar. Biri var mı? Yok. Şu an henüz bir şey yok. Hala kontrol altında. Arkadaşlar kameraya bakmazsak yanımıza geliyor. O yüzden sürekli kameraya bakıp duracağım. Hala bir şey yok. Aa, ses geldi. Aa, geldi arkadaşlar.
A few moments later.
Önümde şu an. Eğer bunu açarsam beni öldürür. Şu an önümde. Hadi ananı. Ay. Ödümü kopardı. Acaba kameraya bakmadım diye mi böyle oldu? Siker gibi üstüne zıplıyor. O yüzden oyun korkunç olmuş. Bunun filmi de çıkacakmış arkadaşlar. İnşallah onu da izleyebileceğiz. Filmi güzelmiş öyle diyorlar ama. Bunun biri çıkmış, ben izlemedim. Bu oyundan sonra izlemeye gireceğim. Şöyle etrafa bakalım. O da kim? Orada sanki biri vardı ha. Ses ne ya? Oyunda arka müzikte çok korkunç sesler var. Aa! Bu ne? Burada bir şey var. Elektrik gibi bir şey var. Bu önce de yoktu arkadaşlar. Birileri gülüyor.
Oyun korkunç olmaya başlayacak. Şu an ikinci bölümdeyiz. Aa, geldi. Önümde şu an ama ne yapacağım bilmiyorum. İnşallah üstüme zıplama. Ay, ay zıp. Ya ben ne yapacağım bu oyunda? Ne yapacağım ya? Arkadaşlar bana oyun oynatıyorlar. Bakalım bu ne? O nasıl konuşma? Aa, orada biri var. Onu kovalamam lazım herhalde. Koş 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 koş. Bak hala kaçıyor, görüyor musun? Bu ne? Ne oldu lan? Oyun çok zor ya. Vallahi oyun zor ya. Ben anlamadım. Sürekli etrafa mı bakacağım? Ne yapacağım? O yaratık geldiği zaman ne yapacağım? Şöyle kamerayla etrafa bakıyorum. Belki önümde falan olabilir. Bu yüzden ara sıra kontrol edeceğim. Eğer bu yaratık yine çıkarsa demek ki ben oynayamıyorum. Yani bende sorun var. Şöyle diğer kameralara bakalım. Bu da kim? O hala yerinde. Ses gelmeye başladı. Şu delikten kimse... Ananı satayım, yine geldi. Allah'ım inşallah üstüme zıplamaz. İnşallah üstüme zıplamaz. Önümde şu an. Zıplayacak diye korkuyorum. Hadi gir. Önümde şu an, çok geriliyorum. Üstüme zıplayacak diye korkuyorum. Abi zıplayacak ya. Ay ödüm koptu. Az daha ruhumu teslim ediyordum.
Yok amına.
Ayıcık vardı, şimdi yok. Demek ki doğruymuş. Biz ne yaptık? Bizim ne suçumuz var? Bak görüyor musunuz? Burada da bir ayıcık ölmüş. Etrafa iyice bakalım. Burada da banyo tuvalet var. Şu an bir şey yok. Şunu yükselttirelim.
Etrafa bak, yine geldi. Yine geldi.
Gene başladı, gene başladı. Gene başladı.
Çabuk çabuk çabuk. Bak şu an burada. Geldi. Geldi arkadaşlar. Zıplayacak diye korkuyorum. Bu sefer yaptım diye düşünüyorum.
12 seconds later.
Hadi lütfen git. Bence bir sefer yaptım. Hadi git. Saniyem bitiyor ya. Hala önümde. Hala gitmiyor ya. Ay. Gene kaybettim. Evet arkadaşlar, bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoları istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.